Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft TekkitLite oynayacağız. 3 kişi oynayacağız. Hep 2 kişiydik. Bu sefer Yavuz ben Harun.
<laughs>
Yavuz ben Harun.
Game rule'u açın. Ölmeyek şimdi.
Tamam.
Vurmayın lan.
Lan oğlum nereden nereye vuruyor?
Aha.
Vurmayın lan, vurmayın lan, vurmayın, kaç. Tekkit Lite'da değişik
Aldım.
Ben crafting yapıyorum.
bir Minecraft modu.
Bende var, bende var. Yaptım ben.
Tamam.
Allah, ben şunları alıyorum. Crafting yap hadi. Çıkın, çıkın.
Ben koydum şuraya. Şuradan hemen taş kesek. O adam taş yapmış. Taş vardı da aldın mı yoksa?
Oy.
Çıkın. Çıkın.
Game rule'u açın ya.
Aga benim hakkım, çık lan. Çık lan, benim hakkım la.
Hadi görüşürüz.
Oha, burada bir şey var aga. Altın mı ne var?
Ne la? Copper lan o ne altın?
Aga kuart versene, kuart bir tane.
Yok.
Aga Yavuz bir tane versene.
Ben kendime yapıyorum.
Tamam, bir tane vereceğim be.
Yaptım. Yaptım. Yok bende.
Ya yuh, vereceğim bir tane.
Yok yok.
Yuh.
Ben taş
Bende kuvars kazma var.
Ya of, ben alacaktım onları ya. Bu
Ben de hemen crafting table'dan kendime yapacağım. Can.
Şu.
adam hemen yaptı.
Tabii oğlum, videodan önce alıyor.
Ben derinliklere, hemen derinliklere inek hadi. Mağara. Aa, demir buldum ye.
Hadi odun alın biraz, hadi inelim.
Ben odun modun almadım.
Tamam, siz odun alın aga.
Her yer mağara.
Siz alın.
Her yer mağara ya.
Ha, copper. Benim.
Oh. Oğlum kılıç mılıç hiçbir şey yok lan.
Kaçın.
Aa, ölüyor.
Öleceğim. Öleceğim.
Game rule'ı açın. Aa!
Health play yap.
Ben ne yapıyorum? Aa!
Aga siz neredesiniz?
Ya madene düştük.
Aa!
Aşağı düştüm.
Ay! Oha! Minium şart çıktı.
Ben şu an böyle maya maya dolaşıyorum.
Biz burada savaşıyoruz.
TPX Kurbu.
Ben kömür kazıyorum. Ben sıkıldım yaratıklardan.
Allah. Allah. Ben iskelet oldum da ben elle kapışıyorum.
Oğlum Herobrine zannettim. Ne yaptın la?
Aha.
Aa da şurada örümcek var la. La şurada örümcek var.
Abuk subuk ses de çıktı.
Güzel. Ben meşale.
Sana okla vururum örümcek. Adam.
Oğlum ne yapıyorsun? Zırt pırt tepeleniyorsun, ne yapıyorsun ya?
Aga bir şey göremiyorum ben.
Ben de öleceğim örümcek tarafından.
O zaman sen gör diye meşale.
Oha.
Oh be.
Öldüm.
Uuu kömür.
Aha kuars kazma. Al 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 al. Aha Pluk senin öldüğün yeri görebiliyorum ben.
Ölmedim ki ben.
Allah seni. Ben ne diyorum, niye görebiliyorum?
Kömürleri ben aldım. Bir tane benim
Demir.
o karsı ben alacaktım. Lanet olsun ödemem, lanet olsun.
Bu ne ya?
Ben kömür kazacağım şu an. Kömür.
Ya kılıç yapaydık eğeydi.
Aha. Ben bir şey buldum.
Ne buldun lan? Elmas mı?
Hayır.
Ben de kömür olsaydı iyiydi.
Kırmızı madenden.
Hayır! Ben mavisinden buldum, var mı lan?
<laughs> Hadi nerede?
Ama bana vereceksin, ben buldum gel.
Tamam.
Bana vereceksin ama.
Ben geliyorum 2 dakika.
Ya.
Harun Yavuz'u öldürüp eşyalarını alalım diyor ki biz yapmadık. Ses. Niye çağrıda bir sorun var ki? Ya Yavuz ben senin te... Arkadaşlar 2 dakika bekliyorum. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Uç lan.
Biraz bir şey buldum.
Hehehe yanıyor geride.
Kazma lazım. Kazma, taş kazma verin.
Start of Million çıktı.
Taş kazma verin.
Aha.
Ya yap, ölmeseydin ne yapalım?
Aga öldüm, ne yapayım ya.
Ya
Bekle, videoyu bir daha baştan başlatacağım. Çünkü bir şeyler çıktı. 2 dakika geliyor.
Niye?
ah.
Evet tekrardan geldim. Lan! Aga öleceğim gene.
Aa,
Oğlum ölme, ne yapayım?
ben
Ya of iskelet öl. Kılıç yok ki hiçbirimizde.
evet kılıç yap.
Tahtası olan
Bende 2 tane var.
tahta mı?
Aga crafting table yapın şuraya ya.
Ya tahta yok.
Ya bende hiçbir şey yok oğlum ya. Nasıl, ben videodayım. Ben video çekiyorum. Nasıl bir şey yapacağım?
Yüzeye çıkıyorum. Ben yüzeye çıkıyorum.
Al. Al. Al.
Oğlum hiçbir şey almadan mağaraya geliyoruz. Ne yapalım biz şimdi yani? Oğlum bak yine bir yerden ok sallıyor bu.
Hah. Ya yukarıda spawner mı var? Ne var?
Aynen, dur bakalım. Ben yukarı çıkmaya çalışıyorum. Of ya.
Ya
Aga benim bir sürü eşya vardı, öldüm ya.
Uy, yandık acı.
spawner var değil mi?
Hayır.
Ne var?
Uy, Creeper'la iskelet bana. Creeper abi dostuz abi, bak adım benim Creeper yani.
Dur şöyle yaklaştırayım.
Videoda mıyız?
Evet.
Evet şu an videodayız. Video. Video.
Oo, her yer zombi. Allah.
Video.
Oğlum beni gören bana saldırıyor. Kaç. Ah. İnsan bir selam vereceğim değil mi?
Hadi.
Video.
Yeryüzüne çıkalım.
Yo yo yo.
Yeryüzüne çıkalım.
Tamam nasıl çıkacağız ama? Demir.
Bana TP'lenin.
Ya çık önümden.
Ben yüzeydeyim.
Çık.
Oğlum bir dur la. Çık da ben.
Oğlum tipilen dedi.
Ha çıktım. Lan sen nasıl TP'leniyorsun öyle ya? Ne öyle?
Bilmiyorum. Oyunla alakalı bir şey var.
TPX.
Kömür bulmamız lazım.
Benim tahta.
<laughs>
<laughs>
Tövbe tövbe. <laughs> Ne öyle ya?
Gel Semih, sana Robi vereceğim. Kırmızı şey kazma yapabileceğim.
Ben yaptım.
Tamam.
Al.
Ama bir tane var.
Diğerleri nerede?
Aga öldüm dedim ya.
Sana artık
Bende 2 tane var. 3 tane vardı. 2 tane yerden aldım.
Aga versene bana.
Al attım.
Oh yes. Şimdi bunu böyle yapalım. Bunu böyle yapalım.
biz daha ev yapmadık.
Ya sallayın.
Kılıç mı yapayım? Kazma mı yapayım?
Kazma yap. Kazma daha çok yarayacak. Ben kendime Ruby'den kazma yaptım.
Tamam. Ruby.
Kendime yedek kılıç.
Hadi yine maden yapalım.
Maden nasıl yapacağız onu anlamıyorum ben.
Kendime yedek kılıç da yaptım.
Maden nasıl yapacağız onu pek bilmiyorum da.
Madene gidelim hadi.
Ben balta yapayım. Azıcık odun keseyim dur.
Tamam da hangi madene gideceğiz? Yavuz neredesin?
Bir de var ya kocaman.
Yavuz neredesin?
Chest aldım. Gel.
Yavuz nerede?
Şuradan madene yola çıkacağız.
Üstümüze bir şey yapmamız lazım oğlum acele ya.
Oha oğlum da dur da birinci bölümden.
Evet.
Zaten hemen madene girdik.
Aynen zaten hemen madene girmemiz bu olay oldu.
Yok.
X yok. Ah. Bir dakika.
Lan oğlum başım döndü.
Kopurlar kopur.
Hii, Allah'tan nereye düştü?
Oğlum. Uç.
Hadi madene iniyoruz değil mi?
Ben madendeyim.
Evet. Oo onlar benim.
Şu kopurları alın ha, çok işe yarayacak. Ben taş kazmayı kullanıyorum bitene kadar. Ay.
Ben de taşı kullanacağım. Ama neyse taşı kullanacağım.
Ruby bitmesin.
Kömür var aga orada. Kömürleri almam lazım.
Ben demir buldum.
Ben çok iyi madenciyimdir. Bir madene girdim mi iki istek bulurum yani demir.
Yani Harun yılların tecrübeli insanı. Oha onu. Allah'ım bismillah.
Sen kimsin lan?
Anne.
Geber zombi.
Aga iskeleton var, deri ceketli. Neredesiniz lan? Allah'ım.
Aha.
Aga sen beni takip et. Bende meşale var. Yapıyorum ben meşale.
Neredesin ki sen?
Tipilen. Ah.
Ben şu an kırmızı madenlerin olduğu kırmızı.
Artık alıştım, korkmuyorum.
<laughs>
Ben birazdan kılıç yapacağım.
Ana.
Ye ole. Agam kömür meşale koysanıza meşale.
Geliyorum dur. Koydum. Dikkat dikkat.
Eğer benim yanımda bir creeper patlarsa.
Allahu Ekber. Aga yukarı uçtum.
Ben geliyorum.
Aa! Bana bakın. Aga creeper patladı, yukarı uçtum lan.
Şey,
Oha. <laughs>
Yukarı uçtum. Ben aşağıdaydım. Bir patladı, buraya uçtum aga. Dur geliyorum yukarı.
Allah ben de şu kömürleri düşmeden alayım.
Ay pardon.
Lan.
Pardon yanlışlıkla.
Koy.
Ay düşüyorum lan.
Arkadaşlar TekkitLite birinci bölüm bence de sıkıcı oldu ama ikinci bölüm gerçekten çok güzel olacak.
creeper geliyor, creeper geliyor.
Ben dostum ama patladı.
Aha, mavi maden.
Mavi mavi.
Mavi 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 mavi.
Mavi mavi.
Mavi maden huzurlarınıza huzur katar. Kömür.
Canınız kazma mı istiyor? Rubiniz mi yok?
Yoksa sevginizden mi ayrıldınız?
Git ya.
Bana ne? Bana ne?
Bayağı.
Kömürler, kömürler, her yer kömür. Ah kafam.
Cooper'lar. Aga zümrüt buldum.
Kupurlar, kupur.
Cooper buldum.
Zümrüt mü?
Zümrüt gibi bir şey. Oo, green sapphire buldum.
Ha.
Sapphire.
Ha.
Green Safiro.
Green.
Ondan da kazma yapılıyor ha diyeyim.
Sapphire işte. Ben buna kılıç yapacağım aga.
Allah.
3 tane green sapphire'im var.
Ben Ruby Pickaxe'e başladım.
Oh yeah. Vur vur Joker, vur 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 vur.
Ah düştüm.
Ben kılıç falan yaptım.
Aha adam hızlı.
Ben de kılıç yapacağım şimdi.
Ben full demir falan alıyorum ya.
Bir şey diyeceğim bak, direkt madene giriştik ama ikinci bölümde şey yapalım. Ev kuralım. Ev kuralım diyorum.
Allah! Ne oluyor lan? Oğlum göreceğim. Ne yaptı lan bunlar? Ana!
Ne oldu oğlum?
Bak zombi bana doğru koşuyordu. İskelet bir çaktı, TP'lendi zombi.
Oha.
Tepelendi derken.
Ne bileyim.
Yani uçtu mu?
Öyle bir şey.
Ve Green Saphir'den kılıç yaptım.
Ben kırmızı kazma ve kırmızı kılıcım var.
Ben kırmızı kazma, yeşil kılıç. Oha vurma lan vurma. Aga valla.
<laughs>
Ölüyor.
Bende 7 tane daha kırmızı madenden var.
Korktum lan harbi diyorum.
Acaba minimum şart 3 tane olmuş.
Belmirim.
Ay.
Sen neredesin Yavuz?
Ben
Ne oğlum havadan lavlar damlıyor.
delikten deliğe giriyorum ama.
Ya bir gidemedim şu suydan.
Kömür. Aga kömür çok işimize yarayacak yani.
Aynen. Hele tek git. Hem de tek git lay.
Allah bu ses.
Ya zombi bir git de. Oha
Sen Harun sen kendine acilen bir kılıç yapman lazım.
bende var zaten.
Oo ne bulmuşum ben. 3 tane çıktı. Bak bir tane çıkmış.
Ben full demir oluyorum.
Kuartz taşı buldum.
Benim demir setim varken sizin olmayacak lan. Ben full demir oluyorum. Kaç tane demirim var? Ama <laughs> daha yeni başladım almaya.
Benim demirim bir sürü, benim her şeyim vardı da.
Benim 19 tane demirim var.
Benim 25. Şimdi de alıyorum daha.
Artık bitirsek mi videoyu? Oo ne buldum. Aga artık bitirsek mi? Lan vurma vurma. Allah zombi varmış. Vurma diyorum.
Hayır aga daha kısa olmuştur ya.
Ha, sana diyeyim ne kısası, o kadar kaç saatten beri video çekiyoruz
Evet.
Oğlum zaten 2 dakikadır ne zamandır şey oldu.
hadi. O demir.
İnternet oldu.
Yeah. Bir sürü demir. Allah. Spawner mı aman okudum.
Yes! Spawner buldum.
Hadi be.
Hii.
Bir dakika ben
Skeleton var.
Ve kırdım.
şunu bir deneyeyim.
Spawner'ı kırdım. Örümcek spawner'ıydı.
Aga spawner mı var orada?
Ya alma.
Ya açamıyorum ki chest'i. Ne çıktı içinden?
Her şeyi aldım. Kolum hava çıktı.
Ya demiri vereydim bari ya.
Korkuyorum vallahi orada spawner vardı ya.
Spawner'ı kırdım ki.
Kırdın mı? Ha kırdım tamam.
35 tane demirim var.
Aga benim 5 tane demir.
32 tane de 32 tane de copper.
Benim 5 tane demir.
Oha, adam fakur.
Fakir diyorsun ama görürüz, benim elimde kılıç var adam o.
Benim de.
Bana ne bana ne.
Şş, sakin.
Nine. Bloğu kırdım, blok geri geldi.
Aga siz neredesiniz?
Oley mavi safir.
Aa bu varmış, bunu görmemiş.
Bir tane mi ya? Olsun, kılıç yapabilirim.
İki tane oldu. Bundan da kılıç.
Creeper! Ulan. Geliyor bile bile beni buluyor ya. Adımı Creeper yapmasaydım keşke.
Adını yazmışım. Creeper yazabilirim.
Lan ya. Ne yapıyorsun ya?
Bekle aga, ben meşale yapacağım.
Hayır, dibimde creeper patladı. Olamaz.
Oley Ruby. Benim de patladı. Ya Ruby'lerimi...
Biz bir şey diyor muyuz? Biz bir şey diyor muyuz?
Ya Ruby'ler kırdım alamadım.
Demiyor.
Lag var. Değil mi?
Aga aynen lag var. Attı.
Bu videoda bu kadar olsun.
Aynen. Evet arkadaşlar, bu videolukta bu kadar. Çok fail'lı mail'lı bir şeyli oldu ama. Neyse. Bir dahaki TekkitLite bölümümüzde görüşmek üzere. İyi günler. İyi oyunlar.
Ben de geldim.
Güzel oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın. Bye bye.